Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Bybit'teyiz. Bybit TR'de yeni kullanıcı özel bir kampanya var, etkinlik var. Bunu inceleyeceğiz. Öncelikle ana sayfadan bir giriş yapalım. Burada kaydolma linkleri, kripto satın alma şeyleri falan filan görebiliyorsunuz. Popüler coinlerimize yer vermişler. BTC aldı başını gidiyor gördüğünüz gibi, 120 bin dolar seviyesine ulaşacak neredeyse. Bütün coinlerde bir artış var. Hepsi yeşil gördüğünüz gibi. En çok kazanan coinler de burada %100 yapmış neredeyse. Böyle işte basit ve anlaşılır bir şekilde güzel. Zaten daha önce videosunu çekmiştik. Yeni kullanıcı özel Bybit kısmına gelelim arkadaşlar. 4 Temmuz 2025 saat 6'ya kadar süre var arkadaşlar. 30 Eylül'e kadar pardon. 4 Temmuz'da başlıyor. 30 Eylül'e kadar devam eden bir etkinlik. Yeni kullanıcılar özel, yani 4 Temmuz'dan itibaren kaydolan yeni kullanıcılara özel Türk Lirası Yatırım Festivali. Türk Lirası Yatırım Festivali'nin etkinliğe katılın, tam 25.000 dolarlık ödül havuzundan payınızı kapın. Buradan hemen kaydol diyerek arkadaşlar kaydolma kısmından direkt TR hesabı oluşturabilirsiniz. Burada ise istenilen bilgileri doldurup tiklerden girip tikleri işaretleyip yapabilirsiniz. Hesabınız varsa giriş yapın deyip giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl katılabilirsiniz? Tam 25.000 dolarlık ödül havuzundan pay kazanmak için dilediğiniz bankadan TR yatırın. İstediğiniz bankadan direkt para yatıraraktan, Türk lirası yatıraraktan etkinliğe katılmaya hak kazanıyorsunuz. Adımlar: hesap oluşturun. Az önce gösterdiğim gibi kaydolun veyahut da hesap oluşturun. Giriş yapın yani. İtibari para yatırma. İlk yatırma işlemimiz kapsamında en az 5000 TL yatırın ve 15 dolar yani 550 TL kazanın. Yeni bir kullanıcı olarak ilk Türk lirası yatırımı işleminizi yapmanız gerekmektedir. Yatırım kısmına girdikten sonra zaten burada giriş yapmış olduğunuz için giriş yapmanız gerekmeyecek. Direkt devam edeceksiniz. Buradan ne kadar demişti mesela? 5000 TL. Buradan 5000 TL yazıp veyahut da ne atmak istiyorsanız 10.000 TL yazıp devam edip yapabilirsiniz. İtibarı para çekme kısmında buradan direkt hani ne kadar bakiyeniz varsa çekebiliyorsunuz direkt olaraktan. İşlem ücreti de 5 TL. Ödüllerinizi katlayın. Ekstra 10 dolar daha kazanmak için de 450.000 TL'nin üzerinde yatırım yapma işlemi yapın. Burada gördüğünüz gibi Türk lirası yatırım ödülleri toplayın. Tek tek anlatmışlar. 2500 TL yatırın. 5 dolar airdrop kazanın.
Diğerinde 5000 lira yatırın, 10 dolar airdrop kazanın ve son olarak da 450 dolar, 450 bin TL yatırıp 10 dolar airdrop kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hüküm ve koşullara gelelim. Bunlar önemli. Genelde hani bunların birkaç tanesini yerine getirmeyip katılamıyorsunuz. Bu etkinlik 4 Temmuz saat 2025'te 6'da başlayıp 30 Eylül saat 6'da bitecek arkadaşlar. Bybit TR kullanıcılarına özeldir. Yani yeni hesap açmış Bybit kullanıcılarına özel. Kullanıcıların etkinliğe katılabilmeleri için bu sayfada bulunan etkinliğe kaydolun butonuna tıklamaları gerekmektedir. Gördüğünüz gibi etkinliğe kaydolun, hemen yatırın. Bu etkinlik yalnızca belirli kullanıcılar katılabilir, sınırlı sayıda yani. Bu etkinlik yalnızca Bybit TR'deki yeni kullanıcılara açıktır. Yeni kullanıcı olmanız gerekiyor. Aşağıdaki linkten kaydolabilirsiniz. Kullanıcıların katılmaya kazanabilmeleri için Bybit TR'deki ilk yatırma işlemlerini yapmaları gereklidir. Etkinlik kapsamında yalnızca TR'ye yatırma işlemleri geçerli sayılacaktır. Yani dolar, euro, coin tarzı şeyler yatırırsanız sayılmaz arkadaşlar. Sadece Türk lirası işlemler sayılacak. Ödülleri alabilmek için kimlik doğrulama işlemi tamamlanması gerekir. Yani KYC yapmanız gerekiyor. Etkinlik kapsamında yalnızca banka transferi aracılığıyla yapılacak işlemler geçerli sayılacaktır. Yani banka aracılığıyla demek bankanızdan havale yoluyla attığınız işlemler geçerli olacak. Etkinlik için ayrılan toplam ödül havuzu 25.000 TL. Yani 25.000 TL'ye ulaştığında etkinlik sonlanacak. Buna hak kazanamazsınız. Bilginiz olsun. Ve ödüller dolar cinsinden yatırılacakmış. Bir kullanıcı tarihleri çakışan birden fazla Bybit TR etkinliğine katılırsa, aynı görev birden fazla etkinlikte tamamlarsa yalnızca söz konusu görev için daha yüksek ödülün sunulduğu etkinlikten ödül alabilecektir. Ancak kullanıcı katıldığı farklı etkinliklerdeki farklı görevlerden ödül almayı sürdürecektir. Yani şu demek oluyor. 2 adet etkinlik açık o anda ve birisinde 10 dolar diyor ki size 5000 lira yatırın, 10 dolar kazanın. Diğerisinde 15 dolar kazanın diyor. Siz 15 dolar kazanmaya kazanıyorsunuz. 10 dolar değil de 15 alabiliyorsunuz sadece. Ama başka dallar varsa onlardan ödül almaya devam edebiliyorsunuz. Tüm ödüller görevlerin başarıyla tamamlanmasından itibaren 13 gün için dağıtacaktır. Yani 10 gün iş günü içerisinde hesabınızda olacak. Ödüller sınırlı sayıdadır ve koşullar daha önce karşılayan kullanıcılar öncelik verilerek dağıtılacaktır. Bybit TR toplu hesap kaydı, dolandırıcılık ve yasaları ihlal eden, platforma zarar veren herhangi bir faaliyette bulunma dahil olmak üzere sahtekarlık veya kötüye kullanım ilişkili davranışlar sergileyen tüm katılımcıları diskalifiye etme hakkını saklı tutar. Yani herhangi bir olay direkt diskalifiye olabilirsiniz. Direkt anlatılan gibi gidin, hani yapmak istiyorsanız paranızı yatırın, işlemlerinizi gerçekleştirin, ödül almaya hak kazanın. Nerede kalmıştık? Bybit TR bu etkinliğin hüküm koşullarını nihai olarak yorumlaması hakkını saklı tutar, herhangi bir sorun olmaz, müşteri hizmetleri falan filan. Bunlar artık biraz daha yasal şeyler. Uygun kullanıcılar etkinlikteki tüm görevlerde yer alabilir ve bu kampanya toplamda 25 dolar ödül kazanabilir. Hani ödül kazanma hakkınız var. İlla kazanacaksınız diye bir şey yok. Bilginiz olsun. Burada da biraz daha aynen ülkeler hakkında bilgiler, kayıt olmayacak, ödüllerden yer alamayacaktır. Aynen.
Etkinliğimiz bu kadardı. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere arkadaşlar. Yani güzel bir etkinlik. Bir işlem yapmak istiyorsanız paranızı atıp hem ödül kazanıp hem işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece etkinlik güzel olduğu için ve siteyi beğendiğim için videosunu çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.